Kılıçdaroğlu'nun haritasına CHP'nin haritasından yürüterek baktığımda şöyle bir şey oldu.
Hımm. Hı hı.
Kılıçdaroğlu'nun beklenmedik şekilde kurultayda kaybettiği zaman Özgür Özel'in CHP'nin başına geçtiği dönemde CHP'nin haritasında bir dönüşüm oldu. Ve gençleri gösteren, biz buna Merküryen deriz Vedik'te, Merküryen bir sürecin aktivasyonuna şahitlik ettik.
Hımm.
Ve CHP'nin haritasında bir gençleşme enerjisi oldu. Benzer bir biçimde, enteresan biçimde de Özgür Özel'in de haritasında benzer bir döngü değişimi oldu.
Hımm.
Bunlar birbirlerini meç ettiler. Bu meçleri astroloji sever.
Hı hı.
O zaman doğru çalışır sistem.
Hımm.
Ve Özgür Özel'in haritasına baktığımızda çok öyle hani beklenmedik çıkışları yapma potansiyeli var.
Hımm.
Akrep yükselen zaten Vedi'ye göre bahsediyorum öncelikle. Ve hani güçlü duran etkileri var, zorlandığı noktalar var. Ve kısacası ben şöyle bir şey söyleyebilirim. Tam da tutulma sonrasında bir mahkeme işi var yine CHP'nin. Bu kurultayla ilgili bir takım durumlar var, bir mahkeme olacak. Bir takım adımlar atılabilir ama orada eski ve geleneksel sistem bitti görünüyor.
Hımm.
Dolayısıyla gençlerin, bak şeyde de hep bir gençlerin yükselmesi var zaten CHP'de.